Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza, Güzel Pizza yedinci bölüm dokuzuncu güne hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, bir ay sonra yine karşınızdayım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Sosis Festivali bugün. Patrona hastayım de ve o müthiş sosis pizzaları giden sırada yerini kap. Öte yandan pizza filozofları altın oran hakkında uzun zamandır bir tartışma içinde. Altın oran gerçekten var mı? Varsa nedir? Sponsorumuz Kadir'in Kilitleri, kilidinizin olmamasının eşyalarınızın bedavaya dağıtmaktan farkı. Her iki durumda da bizi arayın Kadir'in Kilitleri. Her nerede ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. En sevdiğim söz. Bu arada arkadaşlar, Paskalya Festivali mi ne deniyorsa o var sanırım. Ne diyormuş bu? Selamlar Nano Mella Bey. Sosis Festivali'ne dört gün var. Yarı yarıya günü yanında halt yemiş. Ben bütün alet edevatlarımı o leziz sosisleri zarf etmek için geliştirdim bile. Ha ha ha. Ne yapayım? <coughs> Yani gereksiz bir şey. Oyuna giriş ya beş dolar. Oo. Durmak yok, yola devam. Bir saat oyna. dört gün tüm müşterilerinin mutlu, mutlu ayrılsın diyor. Okumayı unutuyorum. Bakın bu tabii ki de tavşan sepeti etkinliği. Hmm. Bu ne şimdi? Bir şey alacağız. Ha, kutu alacağız. Ama tabii ki de bilin bakalım altı günlük festivalde kim girmedi? Ben aa aman tanrım, yardımına ihtiyacım var. Tamam. Peki adım Yulaf ve buraya çok uzak olmayan güzel bir tavşan deliğine yeni taşındım ama görünüşe göre satıcı tarafından kandırılmışım. Bu nasıl olabilir? Ne oldu? Yumurta. Evimde yumurta sorunu var. Ben bir tavşanım. Marul, domates, fesleğen her türlü şeyi yerim ama kesinlikle yumurta yemem. Yumurtlamam da ama her yerde karşıma çıkıyorlar. Bayram bu geleneksel yok. Bayram bu değil. Ne demek bu geleneksel bir bayram şey? Hmm, eğer garip bir yumurta bulmaya yardım edersen içinde ne varsa sana veririm. Tamam. Teşekkürler. Özel yumurtalar her gün evimin etrafında rastgele belirliyor gibi görünüyor. Bu yüzden sık sık uğradığınızdan emin olun. Tamam. Yumurtalar ve tavşanlar ne garip bir kombinasyon. İkiniz de ikinize de iyi şanslar. Cidden. Bu neymiş? Bir şey geldi. Gün beş. Yumurta topladın. Yulaf'ın evine gidelim.
Hmm, yumurta topla diyor. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Balık almadım ki ben. Sos yok. Et ve peynir. He, balıkta et doğru. <coughs> Arkadaşlar hasta olduğum için de video atmadım. Yani biraz yoktum uzun bir aradır. Bir aydır hasta değilim tabii ki ama uzun bir aradır yoktum. Video çekmeye üşeniyorum. Tabletimin çok fazla depolaması yok. Ve bir uygulama yükledim. Tabletimin yeri çok doldu. Aa, sosisliği unuttum. Konuşmaya dalarken. Yarı etli yarı vejetaryen pizza. Tamam. Bu arada o yumurtaları ben nerede bulacağım? Yarı etli, yarı vejetaryen pizza. Yarı etli. Vejetaryen dediği için et ya peynir sütten yapılıyor. Hayvansal ürün yani. Ya böyle istiyordur bu arada. <coughs> Mantar. Patlıcan istiyor mu bilmiyorum ama vejetaryen pizza değil mi sonuçta? Patlıcan da yetişiyor. Yarı etli yarı vejetaryen pizza. Yarıya bölemediği için normal böleceğim herhalde. Tam altı dilime böldüm. İnşallah böyle istiyordur. Alisa'nın pizzasından daha iyi. Karşıdakinin pizzasından daha iyi diyor. Bu ne? Sadece bu var, bir pizza alabilir miyim? Evet. Peynir. Tamam. Peynirli pizza istiyor. Evet. <coughs> Hemencik yardımımızı da yaptığımıza göre. Evet. Şöyle. Evet. Başardım. Pizzayı bölebildim. <coughs> Sen nasıl bir güzelliksin. Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Rica ederim. Yumurtaları nerede bulacağım hala çözemedim. Bana yarı meyve, mantar, yarı et koy kenar. Meyve mi? Ne? Peynir pizzanın yarısına meyve ve mantar, diğer yarısında da et. Çok pişmiş. Tamam. Ben hala anlamadım. <laughs> Meyve derken patlıcan meyve oluyor mu? Evet, patlıcan meyve. <coughs> Ve mantar.
Böyle istiyorsan hala anlayamamışım. Böyle yarısında patlıcan, mantar ve et. <coughs> Et deyince sos da koyacağız. Tamam. Uf, on dört dolar bir günde verdim, inanamıyorum. Ve video sınırı dört dakika kaldı video sınırı için. Çünkü on dakika video sınırı. İnanmıyorum. İnanamıyorum. Daha iyi olacak, dert etme. Ne dedi şimdi, hakaret mi etti, ben anlamıyorum. Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Tamam. Herkes de vejetaryen olmuş bugünlerde valla. Aa, hadi yapabilirim, bunu başarabilirim. Aa, gün bitecek, hadi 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 hadi. Hadi hızlı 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 bir müşteri, müşteri daha almak istiyorum. Nereye götürüyorum? He, az önce anladım. O kadına çok pişmiş verecektim. Hadi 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 hadi. Peynir mi koydum? Ne yaptım ben? Aa, yetişmedi ya. Tam geldi. Peynir mi koydum acaba o pizzaya? Olmamış dedi bana. <coughs> Bilmiyorum. Para iadesi aldılar. Biliyorum, müşterilere ne demek sabrını azaltır. Hmm, zeytinli. Bakalım. Dekorasyon. Yehu. Sadece havuç. Ee, ne üç yüz. Of, çok istiyorlar, alamayacağım. Tavşan sepeti. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncelleme bu. Ve bilin bakalım kim alamıyor. Tabii ki de ben. Nasıl bir şeymiş? Of, çok iyi duruyor. Bu nasıl? Bu çok gereksiz gibi. Yok, bunu beğenmedim. Nasıl oluyor? Hayır. Ya ben böyle çok güzel bir şeyler gelecek falan sandım. Böyle beklemedim. Nasıl? Bu arada bu gidecek bir gün içinde. <coughs> Yani benim sadece bir günüm kaldı. Naneli tezgah mı? Güzelmiş aslında. Tarih kedisi. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. iPad gösteriyordu ya şeye baktığımda. Oyunun ana ekranından baktım. Ana ekran dedim de şey. Hani Play Store'dan uygulamaya bakarsınız fotoğraflarını gösterir ya. iPad'in değişik olduğunu gösteriyordu. Yükseltmelerde bir şey yok. Yine alamadığım şeyler. Yani bunları alamadığım için üzgünüm ama zeytin alacağım. Diğer bölüme zeytinle gireceğim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve daha hızlı video çekmeye çalışacağım. Yani daha çabuk video atmaya çalışacağım. Görüşürüz.